Aa Rukiye anne, hayırdır, niye böyle simsiyah giyindin sen?
Nasıl giyinmem, bugün 10 Kasım.
Bugün Kasım'ın 5'i.
Hangi yıldayız?
2002.
Niye bana kimse hatırlatmıyor?
Rukiye anne, sen şimdi bırak Kasım'ı Masım'ı.
Ha.
Ben seninle önemli bir konu konuşacağım. Sabahleyin Ömer'le kalk. Rukiye anne, sen süt içmeyi bıraktın mı? Sırtında bir şeyler çıkmış kambur gibi.
Yo yo, iç çamaşırını ters giydim de ondan. Kopçası önde olunca rahat giyiliyor.
Ay, bir an düşünüyorum da yanlış insanla konuşacağım galiba.
Hala 5 Kasım'da mıyız?
Evet Rukiye anne, boşuna da bekleme. Yarına kadar da 6 Kasım olmaz zaten.
Ya günler hiç geçmez oldu.